Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda size hangi çakranın hangi psişik güç ile bağlantılı olduğunu anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle ilk iki çakramız yani kök çakra ve sakral çakra daha çok dünyevi hayatımızla alakalı olduğu için bu listede bu çakraları es geçip direkt solar pleksus yani ateş çakrasından başlıyorum. Solar pleksus çakrası ve psişik güç. Solar pleksus çakramız doğuma kadar kordon bağı ile anneye bağlıdır. Annenin solar pleksus çakrası da evrene bir kordon ile bağlıdır. Doğum sonrası fiziki kordon kesilse bile anne ve evren ile bağımız kesilmez. Sürekli olarak enerji alışverişi devam eder. Bu özelliği sayesinde evrenden ve organizmalardan sürekli enerji alır ve onlara enerji verir. Bu bağ sayesinde her türlü enerji akışı sağlanabilir. Astral seyahat yapmamızda bu çakramızın büyük bir rolü vardır. Her türlü istek ve dileklerimiz, şifa gibi çalışmalarımız için bu çakramızı dengede tutmamız ve enerjisini dengeli bir şekilde aktifleştirmemiz gerekir. Kadim kültürler bilge ruhları temsil etmek için yaptıkları resim ve heykellerde bu ruhların ellerini göbek deliği ya da göbek deliğinin üç parmak aşağısında kavuşturmuş olarak birçok dişi bilge bebeği kucaklamış olarak betimlenir. Bu betimleme solar pleksusu ve kordonu anlatma biçimlerinden biridir. Kadim uygarlıkların bilge kişileri yani rahip, şaman, hekim gibi insanlar göbek bölgelerinden sarkan ip, kumaş, kemer gibi kordonu temsil eden aksesuarlar kullanmışlardır. Solar plexus'tan çıkan kordonun enerjisinin uzantısını temsil etmek için ritüel sırasında dans ederken veya dönerken bu uzun aksesuarın dönmesini sağlamışlardır. Hamile kadınlar bereketi temsil etmek için kullanırdı. Solar pleksus çakramız da aynı şekilde bereket enerjisini üretir. İkinci beyin olan mide duygusal ve sosyal ilişkilerin bilgisini depolar. Büyük bir hafızaya sahiptir. Bu nedenle geçmiş yaşam bağlantıları, hatıralar ve yaratılmış olan her şeyle bağ sayesinde onların da bilgisini taşır. Öğrenmek için başvurulması gereken çakramızdır. Bir bitkinin şifasını öğrenmek için bu çakramızı kullanabiliriz. Özetlersek, astral seyahat, bilgi edinme, duygusal sorunların çözümü ve bereket için bu çakramızın psişik güçlerinden faydalanabiliriz. Bazı kişiler farkında olmadan astral yolculuk yaparlar. Bazıları ilk denemesinde başarılı olur. Ona verilmiş yeteneğini üçüncü çakrasının da yardımı ile kolaylıkla yapabilir. Bazı insanlar için de bu çok zor bir süreç olabilir. Belki aylarca, belki de yıllarca çalışması gerekebilir.
Çünkü herkes her şeyi şu anki bilinç seviyesinde yaparsa yin ve yang dengesi bozulur. Çünkü aydınlanmış insan sayısı çok az. Bazı kişiler hiç bilgiye sahip olmadıkları halde doğal olarak insanların anılarını bile görebilir. Hiç bilmediği halde neyin neye iyi gelebileceğini fark edebilir. Buna basitçe sezgi diyebilir. Bu sezgiden farklı bir şeydir. Bu bilgiye ulaşma yeteneğidir ve üçüncü çakramızın verdiği psişik bir güçtür. Eğer sizde bir yetenek aktifse bunu çocukluğunuzdan beri isim koymasanız bile fark edersiniz. Bir şekilde enerjisi olduğu için anlarsınız. Bazıları korkar ve bu yeteneği kapatır. Bazılarının ailesi korkar ve çocuklarının da korkmasını ya da unutmasını sağlayarak bu yeteneğin kapanmasına yol açar. Bu arada kapanan şey çakra değil, enerjidir. Bu nedenle içsel bir dönüşüm ya da bilinçli bir farkındalık yaşayacağı zamana kadar yeteneğinin farkına varamayabilir. Solar pleksus çakrası bu farkındalık için çok önemlidir. Kalp çakrası ve psişik güç. Dördüncü çakramız evrenden aldığı saf sevgi enerjisini biriktirir. Tamamen süptil enerjileri kendine çeker ve dışarı yine aynı şekilde süptil enerjileri çıkarır. Bu nedenle aslında çakranın kendisi psişik güç üretir diyebiliriz. Çünkü tüm psişik güçler süptil enerjilerden oluşur. Kalp çakramızın bu özelliği aynı zamanda kaba enerjilerden çok kolay etkilenen bir yapıya sahip olmasına da neden olur. Saf sevgi, evrensel şifa, bilinçaltı derinliklerine kolay iniş gibi birçok konuyla ilgilenir. Kalp çakrası kalbin hemen üzerinde bulunur. Psişik güçleri barındıran bölümü ise kalbin hemen altında iki kaburga kemiğinin birleştiği yerde yer alır. Bu bölüme alt kalp çakrası denir. Temelde ikisi de aynı diskin üzerinde yer alır. Birbirlerinden ayrı değillerdir. Bir yapının içinde aynı anda bulunan, birbirinin aynısı olan fakat bazı özellikleri nedeniyle birbirlerine benzemeyen çakralardır. Onları bir anne karnında bulunan tek yumurta ikizleri gibi hayal edebiliriz. Bu nedenle bazı araştırmacılar bu iki çakrayı tamamen ayrı olarak değerlendirir. Bazı araştırmacılar üst kalp çakrasını kabul ederken bazıları da alt kalp çakrasını kabul ederler. Temelde zaten iki aynı yapıdan bahsediyoruz. Pratik çalışmalar dışında zaten herhangi bir ayrım yapmaya gerek yok. Kadimler gönül gözü olarak alt kalp çakrasını görürler. İki kaburganın ayrılmaya başladıkları o noktaya elinizle hafif bir şekilde bastırırsanız ceviz büyüklüğünde bir sertlik ile karşılaşırsınız. Eskiden daha büyük olan ve zamanla küçülen bir göz olduğu düşünülür. Bu nedenle kehanet çalışmaları için alt kalp çakralarını kullanmışlardır. Tılsım ve sembol içeren takılarını da tam bu noktaya gelecek uzunlukta kullanırlardı. Boğaz çakrası ve psişik güç.
İletişim çakramız yaratıcılık enerjisini taşır. Varoluşa dayalı mucizeleri içerisinde saklar. Yaşam enerjisini Ida ve Pingala'dan girdikten sonra hemen boğaz çakrasından geçer. Burun delikleri de üst boğaz çakrasıdır. Bu nedenle psişik güç çalışmalarında nefes büyük bir önem taşır. Birçok araştırmacı ve uygulamacı nefesi zaten doğal olarak aldıkları için önemsemeden direkt pratik çalışmalara geçerler. Bu nedenle istedikleri sonuca bir türlü erişemezler ve yöntemi ya da inançları sorgulamaya başlarlar. Doğal olarak aldığımız nefes ile kontrollü nefes arasında çok ciddi farklar vardır. Yine birçok kişi nefes işte, alıyorsun, veriyorsun, ne olabilir diye düşünebiliyor. Birçok kişi nefes egzersiz sistemlerini başlıyorlar ve kendilerini zorladıkları ve alışkın olmadıkları için kolayca sıkılıp bırakıyorlar. Yine pek çok kişi nefes egzersiz sistemine başlıyorlar ve birkaç dakika sonra beyin rahatlamaya başladığı için yaratıcı düşünce oluşmaya başlıyor. Yaratıcı düşünceyi kontrol etmeyi de bilmedikleri için hayal kurmaya başlıyorlar ve nefes kontrollerini kaybedip normal nefese geçiyorlar. Kendilerini iyi hissettikleri için sorun olduğunu fark etmeyip doğru bir egzersiz yaptıklarını varsayıyorlar. Farkında olmadan nefes kontrollerini yarıda bıraktıkları için de istedikleri sonuçlara erişemediklerinde her şeyi doğru yaptıkları halde neden istedikleri sonuca erişemediklerini sorgulayıp ve zaman içerisinde onlar da nefes egzersizlerini bırakıyorlar. Nefes kontrol sisteminin yaşamak için doğal olarak aldığımız nefesten en büyük farkı nefesin farkında olunmasıdır. Doğal olarak aldığımız nefesi düşünmeyiz, yönlendirmeyiz ve çoğu zaman hissetmeyiz bile. Nefesimiz tıkanıncaya kadar ya da bir nefes al deyinceye kadar belki her saniye yaptığımız mucizenin farkında bile değilizdir. Nefesle ilgili aldığımız belki de tek eğitim yüzme veya başka bir spor ile ilgilendiğimiz zamanlarda olur. Nefesini tut ya da tutma. Bilgimiz bununla sınırlıdır. Son zamanlarda burundan alınan nefesin sağlıklı olduğu yönünde bazı yazılar ve konuşmaları duymuşsunuzdur o kadar. Bu konularla ilgilenenlerden bahsetmiyorum elbette ki. Boğaz çakramız ile tüm çalışmalarda çıkış noktamız nefestir. Psişik tüm çalışmalar, şifa çalışmaları yine nefes ile başlar. Sonuç olarak yaşamın kendisi nefes ile başlamaktadır. Boğaz çakrası sadece nefesin alınışı ile ilgili değil, nefesin verilişi ile de ilgilidir. Aldığımız yaşam enerjisinin enerji kanallarında ve çakralarda döndürüldükten sonra yine boğaz çakramızdan dışarı çıkmasını sağlıyoruz. Nefes her saniye yapılan dua gibidir. Kadimler nefesle kabul et yasasını bir olarak görürlerdi. Bugün çok kötü bir gün diye düşündüğümüz ve içi duygu dolu bir uf diye nefes verdiğinizde bunu kabul ediyorum ya da bunu kabul et demiş oluyorsunuz. Anadolu'da nefesi kuvvetli hoca inancı buradan gelmektedir. Keramet hocada değil, nefeste. Aynı nefesi siz de alıyorsunuz ve veriyorsunuz. Mesele nefesi verirken içinizde neler bıraktığınız ve neler çıkardığınızla alakalı. Pek çok çekim yasası, duaların, niyetin, olumlamanın gücüyle ilgili yazılarda ya da konuşmalarda bu konudan bahsedildiğini görmezsiniz. Farkındalık yolculuğunda her eksik bilgi başarısızlığa yol açar. İçsel dönüşüm için öne gerçek, doğru ve tam bilgiye ihtiyacımız var.
Boğaz çakramızın en önemli psişik gücü yaratıcılıktır. Edebiyatçılar, sanatçılar, hitabeti kuvvetli kişiler, ruhsal danışmanlar, masterlar, beşinci çakralarının süptil enerjilerinden yararlanırlar. Peki çok kişi için psişik güç denilince eşyaları hareket ettirmek, duvarlardan geçmek, ateşi kontrol etmek gibi fikirler geçebilir. Ama unutmayın, özel bir sevgi de psişik güçtür. Yaratıcılık, psişik güçlerin belki de en önemlisidir. Yaratıcılıktan uzak her fikir, her duygu ve bunların dışına vurumu estetikten ve üretkenlikten uzaktır. Maalesef çocukluğumuzda en çok zarar gören çakramız da boğaz çakrasıdır. Anne, baba ve öğretmenlerin yanlış tutumları bu çakramızda büyük sorunların oluşmasına neden olur. Daha sonra da benim çocuğum neden böyle diye hayıflanmaya başlarlar. Sen küçüksün, sus. Büyükler konuşurken çocuklar öyle bir lafa karışmaz. Öyle mi çizilir bu? Sen hiç pembe bulut gördün mü? Evladım, onunla oynama, bozacaksın. Yanlış yapma korkusu ile yetiştiriliyoruz. Temel doğru ve yanlışları öğrenmeden ayıpları, günahları, utançları ve yasakları öğreniyoruz. Sonra da bu çocuk niye böyle oldu diyoruz. En önemli enerjileri yöneten boğaz çakramız yanlış yetiştirilme nedeniyle de ciddi zarar görüyor ve sürekli olumsuz enerji üretmeye devam ediyor. Yediklerimiz ve içtiklerimiz de sürekli olarak bir yanlışlık yapılıyor. Beslenemeyeceğimizi veya doyamayacağımızı düşündükleri için zararlı tüm gıdalarla ve fazla yemekle büyütüyorlar bizi. Yeme sırasında da yanlış kodlamaya devam ediyorlar. O tabak bitecek. Yemezsen hasta olursun, büyüyemezsin vesaire. Gerçekte de alakası olmayan bilgiler aşılanıyor. Doğal olarak tüm bu yanlış yönlendirme ve yetiştirme çakraların bozulmasına ve çakranın zaten hemen etkilenen ve zor ortaya çıkan psişik gücünün bastırılmasına, unutulmasına ve ciddi zarar görmesine yol açıyor. Üçüncü göz çakrası ve psişik güç. Psişik güç denilince akla hemen üçüncü gözün açık olması gelir. Genel olarak pek çok insan çakraları bilmez. Bununla birlikte yine pek çok insan üçüncü gözü bilir. Bunu bir çakra olup olmadığını tabii ki bilmeyebilir. Hiçbir çakra için açık ya da kapalı ifadesini kullanmıyoruz. Yine bu çakranın psişik gücünün açığa çıkması durumuna aktifleşme diyoruz. Yani benim üçüncü gözüm açık mı ya da kapalı mı sorusu yanlış bir sorudur. Ezoterik gelenekte her şeyi gören göz sembolü çok önemli bir yer tutar. Her şeyi görme ve bilgelik ifade eden bu sembol Horus'un gözüdür. Her şeyi gören göz alnın ortasına yerleşmiş değildir. Üçüncü göz çakrası epifiz bezimizle ilgilidir. Geçmiş, gelecek ve şu an bilgisine bunlara ek olarak alternatif zaman kontrolüne epifiz bezimiz sahiptir. Epifiz bezimizden çıkan enerji alnımızdan çıktığı için bu ismi almıştır. Üçüncü göz çakrasının yerleştiği yer beynimizin ortasındaki epifiz bezinin olduğu yerdir. Alnımız değildir. Her şeyi gören göz ya da Horus'un gözü şu an fotoğrafta gördüğünüz gibi beynimizi ikiye böldüğümüzde hipofiz, epifiz ve amigdalanın olduğu yerleri de işaret etmektedir. Üçüncü göz çakramızın olayı enerjileri görmesidir. Aura, çakra, diğer bedensiz varlıklar, bir kişinin duyu ve düşüncelerinin enerjisi, bir yerdeki ölüm, doğum gibi yüksek enerjiye sahip olaylar, yine bir yerdeki büyü, negatif enerji ya da pozitif enerjileri görmek yapabildikleri arasındadır.
Üçüncü göz çakrası tamamen süptil enerjiye sahiptir. Üçüncü göz çakrası fazla dengesiz olan kişiler dünya hayatında çok fazla empati kurup kendilerine zarar verirler ya da empatiden yoksun olurlar. Çok ince enerjilerden oluştuğu için etkilenmesi çok kolaydır. Kendine güvensizlik enerjisi ise maalesef bu çakranın baş düşmanıdır. Bir bakıştan bile çok hızlı bir şekilde etkilenir ve bedenin yorgun düşmesine neden olur. Nazar enerjisi ayaklardan yukarı doğru bakıldığında oluşan bir enerji türüdür. Eskiler dost başa düşman ayağa bakar sözünü boşuna söylememişlerdir. Üçüncü göz ile nazar arasında bir bağlantı yoktur. Eğer bir kişi olumsuz olarak başınıza doğru bakarsa enerjiniz çekilir. Bu nazar değildir. Bu yeteneklerin bağlantılı olduğu bir diğer yetenek de dahiliktir. Pek çok dahi bilgileri nasıl bildiğini ya da keşfettiğini bilmez. Pek çok ünlü dahi buluşlarını nasıl buldukları sorusuna rüyalarında gördüklerini bile söylemişlerdir. Bize bakmadan ya da direkt olarak söylemeden sadece olumlu ya da olumsuz olarak düşünseler dahi bu çakramız hemen etkilenir. Yine düşünceli ve sıkıntılı olduğumuzda farkında olmadan elimizi alnımıza götürürüz. Ya kapatırız ya kaşırız, farkında olmadan üçüncü gözden yardım isteriz fakat elimizle onu kapatmak doğru olmayan bir yoldur. Sıkıntılı ve düşünceli olduğumuzda başımızı yukarı kaldırıp düşünmek daha doğru olacaktır. Çünkü ilham gök enerjisidir. Üçüncü göz, hipofiz, epifiz ve amigdala birbirlerine bağlıdır. Bilmemiz gereken psişik yeteneklerimizle de direkt bağlantılı olmalarıdır. Hipnoz yeteneği de bu çakramızla alakalıdır. Mentalistler üçüncü gözümüzü bloke ederek hızlı bir hipnoz sağlarlar. Tepe çakrası ve psişik güç. Tepe çakramız için ise ayrı bir çalışma yer almaz. Bazı kaynaklarda ilahi güç, melek enerjisi gibi çalışmalar için kullanılabileceğine dair bilgiler var. Bu bilgiler maalesef doğru değil. Melek enerjileri çakralarımızla ilgili değildir zaten. İlahi güç siz farkında olsanız da olmasanız da, inansanız da inanmasanız da sizin yüksek benliğinizin iyiliği adına çalışmaya devam edecektir. Tepe çakramız zaten bedenimizde olmayan bir çakradır. Fiziki, maddi ve kaba olan bir şey onu etkileyemez. İlahi bir çakradır ve evren ile bağlantılıdır. Tepe çakramızın yaptığı her çalışma eril ve kaba kalacaktır. Yarar yerine zarar verecektir. Diğer çakralarınız için yapacağınız her çalışma tepe çakrasına katkı sağlar. Tepe çakra için yapacağınız en iyi şey kendinize inanmaktır. Kim ne söylerse söylesin, yaşam size ne sunarsa sunsun, yalnızca kendinize inanmaya devam edin. Kendinize olan saygınız ve kendinize olan inancınız çok önemli. Evet dostlar, uzun bir videonun sonuna geldik. Gerçi bizim kanala göre uzun diyebiliriz. Umarım videoyu izlerken bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Bu videoya çok emek verdim. Abone olup destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.